Ahmet topun başında. Ahmet kaleye vurdu. Ahmet son anda. Gündüz. Sağ kanatta Erhan var. Erhan direkt kaleye denedi. Kaleci son anda. Ve Dentek galibi oynayacaktı. O maçı P F W sanıyorum evet penaltılar Dentek kazandı. Ee, bu maçı kazanan Dentek'le eşleşmiş olacak ve gol geldi. Önder. Önder ortayı yaptı. Kafa vuruşu. Coşkun. Coşkun çevirdi. Şut üst direkten döndü Soner. Yerde kaldı burada, sağ kanatta içeri çevirdi şimdi. Şut gol. Ahmet. Ahmet. Top geçmedi. Şimdi pasını ver Coşkun'a, ne kaldı top? Coşkun kaleye vurdu Coşkun Ceylan. Kanada Coşkun. Coşkun yerde. Penaltı beklentisi var, oyun devam ediyor. Vuruş geldi ve gol. Hamit. Hamit ceza sahasına doğru müthiş kurtaran kaleci ikili pozisyon. Bir kez daha tokatladı. Soner sağ kanada doğru Yakup çevirdi şimdi. Coşkun vurdu, gol. Coş. Vuruş geldi ve gol. Yatsan golü buldu. Kana Rıdvan'a bıraktı. Rıdvan karşı karşıya. Rıdvan kaleci başarılı ikili pozisyon. Rıdvan kendisi. Baskı var bu arada Şaban'dan. Şimdi sağ kanattan geldi bu arada. Bu kez çevirdi ortaya Soner. Rıdvan. Rıdvan vurdu, bu kez attı Rıdvan. Gündüz. Gündüz Yılmaz. Verdi pasını Coşkun. Coşkun çevirdi. Gündüz atladı. Soner ve gol. Soner. Coşkun bir kez daha Gündüz'e bıraktı. Gündüz şut şansı. Rıdvan. Rıdvan bıraktı Gündüz'e. Gündüz vurdu kaleye. Gol attı Gündüz. dokuz sıfır. Rıdvan Alpay. Coşkun. Soner kaleye baktı. Soner vurdu, bir gol daha. Yakup. Yakup çevirdi. Rıdvan kaleci başarılı ikili pozisyon. Son anlardayız artık karşılaşmanın sevgili izleyenler. Farklı bir galibiyete doğru gidiyor Yatsan der. Soner kaleye vurdu. Kaleci başarılı ikili pozisyon. Vuruş gol Rıdvan.